Mesela çok sık karar alan insanlar sağlıklı şekilde daha çok karar alabiliyorlar. Daha iyi kararlar alabiliyorlar. O yüzden iyi yönetici oluyorlar. Ama çok sık karar almaktan kaçınan insanlar aldıkları kararlarda hep hata yapıyorlar. İlişki kararlarında, iş kararlarında, riskli kararlarda. Bu neden? Çünkü insan olma bize o özelliği getirilen işte prefrontal korteksimiz bunu yapıyor. Bu alanda hiç deneyim sahibi değiller. O yüzden sorumluluk almıyorlar.
Şu anda hani insanların kaygılanacağı çok daha farklı farklı şeyler var artık. Kaygımız gün geçtikçe artıyor. Gelecek kaygımız, finansal kaygılar, ilişkilerdeki kaygılar, pandemi sonrası zaten çok bence kaygılı olduk gibi gibi.
Hı hı. Hı hı.
Nasıl yöneteceğiz kaygıyı?
Şimdi kaygıyı önce tanımlayacağız ve bedenimizdeki yansımalarına bakacağız. Önce kaygıyı tanımlayıp bedenle zihin beden uyumunu sağladıktan sonra önlemlere geçmek gerekiyor. Şimdi kaygı nasıl dış dünyaya çıkıyor ona baktığımızda? Bir, ya senin bedeninde sana bir mesaj veriyor ağrılarla. Çünkü kişi kendini kaygılanan kişi korku kendini sıkmanı sağlar. Güçlü hissetmen için sıkarsın.
Hı hı.
Kendini sıktığında vücudun kan dolaşımını ve oksijenini bozarsın. Mesela şöyle sıktım yumruğumu. Burası kızardı, burası beyazlaştı.
Hı hı.
Oksijeni bozdum buradaki. O yüzden kan dolaşımı bozulmaya başladı. Kan dolaşımı bozulursa yani kaygılı birisi cilt problemleri yaşar. Ciltlerinde rahatsızlık çıkar, yaralar çıkar, gül hastalığı oluşur, işte morarıklıklar oluşur. O yüzden bir problem sana der ki bir şey var ve kendini sıkıyorsun. Kişi işte biz krem süreriz, hızlı hemen krem sür geçsin şekline dönüştürür.
Hı hı.
O yüzden sıktığı için kendini boyunları ağrır, dişleri ağrır. Çok sık diş problemi geçirirler.
Hı.
Dişten çıkamazlar. Ve mesaj ağrılarla gelir. Diş ağrısı olabilir, baş ağrısı olabilir, boyun ağrısı, sırt ağrısı, karın ağrısı, eklem ağrıları. Der ki ağrılar sana. Problem var, psikolojine bak. Senin nelerle heyecan duyacağın, nelere merak duyacağın, nelere ilgi duyacağını, senin hayatını anlamlı kılan şeyin ne olduğunu farklılaştırarak ortaya koymandır. Bizim toplumumuzun büyük bir çoğunluğunda çocuğudur, eşidir, evliliğidir ya da işidir, mesleğidir, statüsüdür ya da sahip olduğu arabasıdır, gittiği tatildir, otelidir, evidir.
İşi
Bunlarla ifade etmek kişiyi kendini iyi hissettireceğini düşünür. Ama bunlara sahip olan yaptığımız araştırmalarda bunlara sahip olan herkes mutsuz.
Mutsuz.
Ailesi var, aile içinde mutsuz. İşi var, iş yerinde mutsuz. Parası var, parasıyla mutsuz. O yüzden ve bu alanda kendisiyle ilgilenmiyor. Diyor ki bu başıma geldi ve ben bunu çekeyim. Yani benim başıma geldi, ben bunu çekeyim şeklinde yaklaşıyor herkes. İşte bir insan bu benim başıma geldi diyorsa kontrol kendinde değildir ki.
Ben karar verdim diyebiliyorsan sen güçlüsün. Farkındalığın var. Biz hep ah başıma geldi, kahretsin böyle oldu. Hep hayatımızda birileri bir şeye sebep oluyor. Sensin onun sebebi. Sen karar verdin ya da karar veremediğin için böylesin.
Gelen danışanlarının %90'ının ilişkiler üzerine geldiğinden bahsettin. Pandemi sonrasında da bunlar çok konuşuldu. Boşanmalar arttı, ilişkiler bozuldu. Herkes evet ilişki istiyor ama bir taraftan da kimse ilişki bulamıyor veya istediği gibi bulamıyor. Ve her şey çok anlık ve çok hızlı galiba tüketilmeye başladı, ilişkilerde dahil olmak üzere.
Hı hı.
Bu kadın erkek ilişkilerindeki son durum, ondan sonra insanlar ne bekliyorlar, ne istiyorlar gerçekten, nedir sence?
Şimdi ilişki aslında inşa edilen bir şey. İlişkiye başlarsanız önce pozitif duygularla başlar bütün ilişkiler. Heyecan gibi, merak gibi, ilgi gibi biraz önce konuştuğumuz duygularla başlar.
Hı hı.
Ama önce güven vardır. Güven varsa güvendiğin insana yakınlaşırsın. Güvendiğin her şeye yakınlaşırsın. Elini uzatırsın, temas edersin. Temas ettikten sonra ona yakın durursun. Bir şeye güveniyorsan yakın durursun. Güvenmiyorsan uzakta durursun. O yüzden o yakınlık ilgiyi ve merakı getirir. Acaba burada ne var? Yani koltuk bile olsa şurayı oynar büyütürsün. O ilgilendiğin için onunla. O nedenle o ilgi, merak sende umut duygusu, tutku duygusunu doğurur. Tutku duygusu o ilgilendiğin şeyle aynı zamanda, aynı anda saate bakmadan duruyor olabilmendir. Ben onunla zaman geçirmek istiyorum. Bu kedinle de olabilir, bir resim çizerken de olabilir, partnerinle de olabilir. O nedenle bizde ilişkiler böyle başlar. Ama o güven temelinde daha sonra üzerine pozitif duyguların geldiği bir ilişki. Sonra bunu inşa edersin. Birlikte ortak değerler oluşturursun. Birlikte bir şeyler yaparsın, aktiviteler yaparsın. Aynı ortak değerleri, aynı heyecanları, aynı zevkleri yaşadığında bu sana keyif verir ve onunla o anda kalarak ilerlemek istersin. Şimdi bize baktığımızda bir kere en baştan itibaren bir güven duygusu oluşmuyor. Çünkü bir kişi sana yakınlaştıysa seninle birlikte aynı anda başkaları da yakınlaşıyor. Aynı anda ilişkileri, arayışları devam ediyor. Partner arayışları devam ediyor. Çünkü sosyal medyada çok kolay birilerine ulaşmak, onun sana ulaşması. O nedenle orada bir doyumsuzluk var. Toplum olarak biz hiçbir şeye doymadığımız için uykuya da doymuyoruz, paraya da doymuyoruz, çalışmaya da doymuyoruz, yemeğe de doymuyoruz, cinselliğe de doymuyoruz. Yani tatmin olmuyoruz. Şu köşede bir tavuk döner yersiniz, bir ekmek yersiniz, karnınız şişer. Ama haz aldım mı dersin, yok dersin, ya öyle yedim. O yüzden işte biz o estetik, o tatmin bizim hayatımızda çok fazla yok. Olsun da, işte ilişkiler de böyle başlıyor. Olsun da ve üzerine o ilişkiyi inşa eden güven temelinde bir kere sarsılmıyor. Mesela herkes diyor ki benim özel hayatım, benim şifremi alamazsın. Ötekisi diyor ki benim şifremi bana vereceksin, işte gizli çaktırmadan yüzünü alıyor, parmak izini alıyor. Onu kontrol etmeye çalışıyor. Ve aslında güvenmiyor. Güvenmediğin bir ilişki zaten gitmez ki. Ama bunu kendi o güveniyorum ama kontrol ediyorum diyor.